Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde cebirsel ifadelerle çarpma işlemini göreceğiz. Ama bundan önce aşağıda verilen sözel ifadeleri cebirsel olarak yazmayı bir tekrar edelim. Bir sayının 3 katının 7 eksiği nasıl gösterilir? X 3 katı 3x, 7 eksiği eksi 7. Şimdi gelelim ikinci soruda bir sayının 7 eksiğinin 3 katı. Ne yaptık? 7 eksiği dediği için sayımıza a dedik. 7 eksi eksi 7 olur. 3 katı diyor. Biz bunun işlem önceliği kattan önce, yani çarpmadan önce işlem önceliği parantezde. O yüzden 3 katını yazmadan önce eğer eksik veya fazla demişse biz bunu parantez içine alıyorduk. Parantez içine aldıktan sonra artık 3 katı yazabilirim. Ne yazıyorum? Başına 3 yazıyorum. Kalemlerimin 4 fazlasının yarısı. Kalemlerin sayısına K diyeyim. Herhangi bir harf verebilirsiniz arkadaşlar bu arada. 4 fazlası nedir? K artı 4. Yarısı ne demek? Bir sayıyı 2'ye bölmek demek. O zaman K artı 4'ü neye böleceğiz? 2'ye böleceğiz. Şekerlerimin 9 fazlasının eksi 1 katı. Şöyle yazayım. Şekerlerimin bilmiyorum Y diyeyim. 9 fazlası nedir? Y artı 9. Eksi 1 katı. Yine 9 fazlasını öncelikle belirtmek istersem ben bunu ne yapıyorum? Parantez içine alıyorum. Eksi 1 katı nedir? Eksi 1 de yazabilirsiniz veya arkadaşlar şu 1'i hiç yazmadan eksi parantezinde y artı 9 da yazabilirsiniz. Y artı 9 da yazabilirsiniz. Bilyelerimin 3'te 1'inin 8 eksiği. Bilyelerim nedir? Bilmiyorum, değil mi? Ne diyeyim? X diyeyim. 3'te 1'i ne demek? Bunu 3'e bölmek demek. 8 eksiği eksi 8 demek. Şimdi gelelim cebirsel ifadelerle çarpma işleminde neler yapacağız onu görelim. 2 ile 3x terimlerini çarpalım. Burada ne yapacağız biz? Direkt 2 çarpı 3x diyeceğiz. 2 çarpı 3x direkt ne diyeceğiz? 2 kere 3 6x'tir deyip geçeceğiz. Aynı mantıkla eksi 6 çarpı 3 eksi 18 m'dir deyip geçeceğiz. 9 kere 4 36, 36 y deyip geçeceğiz. Bu kadar. Eğer bir sayıyla bir terim çarpılırsa bu şekilde yapacağız. Ama şöyle 4 ile 5y eksi 2 cebirsel ifadelerini çarpalım demiş. Biz ne yapalım burada? 4 çarpı 5y eksi 2. Şimdi biz daha önceden söylemiştik ki çarpma işleminin toplama çıkarma üzerine dağılma özelliği vardı. O yüzden biz burada bununla ilk önce birinci terimi çarpacağız. Sonra ikinci terimi çarpacağız. 5 kere 4y 20y, 5 çarpı eksi 2 eksi 8'dir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen şunu da dağıtalım. Çarpma işlemi ve parantez içinde bir ifade var. Ne yapıyoruz? Bunu ilk önce şununla çarpıyoruz. 4 kere 12 48 x diyoruz. Sonra ikinci ile çarpıyoruz. 4 çarpı eksi 5 eksi 20 diyoruz. Aynı şekilde burada da ne yapacağız? 9'u parantez içine dağıtacağız. Eksi 9 çarpı 9 eksi 81'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 9 kere m 9m'dir. Bakın bunu şöyle yazabileceğimiz gibi biz bu ikisinin yerini de değiştirerek şöyle de yazabiliriz. 9m eksi 81 diye de yazabiliriz. Şimdi burada bir not var arkadaşlar. Notumuzda diyor ki eksi 2x eksi 1 cebirsel ifadesinin önündeki şu eksi, eksi 1 anlamındadır ve parantezin içindeki terimlerin işaretini değiştirir. Yani eğer biz bunun başında eksi varsa, biz daha önceden de yapmıştık bunu toplama çıkarmada. Eksi varsa bu eksiyi artıya dönüştürmek için ne yapacağız? Şu iki ifadenin de işareti değişecek. Yani burada eksi 1 anlamındadır bu arkadaşlar. Bunu çarparsak şurasıyla bakın. Eksi ile artının çarpımı eksi olacaktır. 1 kere 2 2x. Sonra şununla çarpacağız. Eksi 1 çarpı eksi 1. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 1 kere 1 1'dir arkadaşlar. Peki bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadenin çarpımını biz nasıl modelliyoruz? Modellemede ilk önce bize kesinlikle şu şekilde bunların neler belirttiğini şu şekilde ifade olarak verir. Bu şekilde olmak üzere aşağıda modellenen cebirsel ifadeyi gösterelim. Böyle bir durumda arkadaşlar şunu yapıyoruz. Enine, yani şöyle enine burada hangi cebirsel ifade var? İlk önce şu ilk sıradaki cebirsel ifademin ne anlama geldiğini yazıyoruz. Burada kaç tane şu kırmızıdan var? 4 tane. Bir tanesi x'i belirtiyorsa buradaki nedir? 4x demektir. 4x'in yanında bir tane de mor kutucuk var. Bu ne anlama geliyor? Artı 1 anlamına geliyor. O zaman ne diyoruz? 4x artı 1 diyoruz. Sonra bakıyorum şu sıradan kaç tane var alt alta? 3 tane. O zaman şuraya da 3'ü yazıyorum.
Ne yapıyorum ben? 3 ile 4x artı 1'i çarpıyorum. Çarparken ne yapıyorduk biz? Şunu parantez içine dağıtıyorduk. 3 kere 4x 12x. 3 kere artı 1 artı 3. Bakıyorum gerçekten de şıkta kaç tane x var? 12 tane x var. Kaç tane artı 1 var? 3 tane artı 1 var. O zaman 12x artı 3 şeklinde ben bunu gösterebilirim. Hadi gelin bunu başka sorular üzerinde deneyelim. Şurada bir soru var. A'yı yeşille göstermiş. Yeşil dikdörtgen A, mavi kare 1, kırmızı kare eksi A, mor kare eksi 1'i ifade ediyor. Ne yapıyorduk? İlk önce şuradaki birinci sıraya bakıyorduk. Birinci sırada ne var? 2 tane x var. O zaman 2x diyorum. Kaç tane mor kutucuk var? 3 tane. Bir tanesi eksi 1 ise 3 tanesi ne olur? Eksi 3 olur. Sonra bakıyorum bu sıradan kaç tane var? Kaç sıra var? Şurada 4 sıra var. O zaman demek ki ben 4 ile 2x eksi 3'ü çarpacağım. Yani 4 çarpı 2x eksi 3 yazıyorum. Ne yapıyoruz biz bunu? Dağıtıyoruz. Değil mi? Demin anlatmıştım. 4 kere 2x 8x. 4 kere eksi 3 eksi 12. Bakın gerçekten de burada 8 tane x, 12 tane eksi pulumuz var. Eksi şeklimiz var. O yüzden şu şekilde verilen bir modellemenin işlemi budur arkadaşlar. Aynı şekilde bakın aşağıda bir tane daha örnek vermiş. Bu defa bize neleri vermiş? Eksi a'ları vermiş değil mi? Aynı mantıkla ilk sırama yine bakıyorum. Ne var burada? 1, 2, 3. 3 tane eksi a var. Biz ne diyoruz o zaman buraya? 3a diyoruz. Pardon arkadaşlar, şurası a olacak. A olacak. Onu da düzeltelim. 3a var. Kaç tane artı 1 var? 1, 2, 3, 4. 4 tane artı 1 var. O zaman ne diyeceğim? Artı 4 diyeceğim. Peki bundan kaç sıra var? Eksi 3a, eksi a'ydı çünkü bu. Eksi 3a artı 4 oldu. Şimdi bundan kaç sıra var? 3 sıra var. O zaman ne yapacağım? 3 ile 3 çarpı eksi 3a Artı 4 diyeceğim. Hemen ne yapıyorum bunu? Dağıtıyorum şu şekilde. 3 kere eksi 3a eksi 9a artı 3 kere 4 12. Gerçekten de bakın burada 9 tane eksi a var. 12 tane artı pulumuz var. Şimdi de cebirsel ifadelerle verilen bazı işlemleri yapalım. Mesela şu örnekte bize bir işlem vermiş, cebirsel işlem ve bu işlemin sonucunu cebirsel ifade olarak göstermemizi istiyor. Biz ne yapacağız? İlk önce bunu düzenlememiz gerekiyor. Şimdi şurada 15 var zaten. 15'i yazıyorum. Daha sonra şuradaki 3'ü içeriye dağıtacağım. Tabii eksiyle beraber dağıtacağım. Eksiyle beraber dağıtırken içeridekinin işareti değişiyordu. Onu anlatmıştım. Ne yapıyorum? Eksiyle artının çarpımı eksi. 3 kere 2x 6x. Sonra ikinci ifadeyle çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi. 3 kere 5 15. Sonra şuraya geliyorum. Bunu da dağıtacağım. 3 kere eksi 3 çarpı x eksi 3x. Sonra ikinci ile çarpacağım. Eksi 3 çarpı artı 7 eksi 21. Şu an parantezlerden kurtulduk. Bildiğimiz toplama çıkarma işlemi olarak devam edeceğiz. Ne yapıyorduk biz böyle bir durumda? Benzer ifadeleri ayrı topluyorduk. Diğerlerini ayrı topluyorduk. Eksi 6x eksi 3x daha eksi 9x olur. Sonra geriye sabit terimler kalıyor zaten. 15 kalıyor. Eksi 15 ve eksi 21. 15 eksi 15 sıfırdır. 0 eksi 21 eksi 21'dir arkadaşlar. Ne yaptık biz bunu? Düzenledik. Şimdi ikinci soruya bakalım. İşleminin sonucunu cebirsel ifade olarak gösterelim. Yine aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunu bununla çarpacağız. Yani şu parantez dışındaki ifadeleri parantez içine dağıtacağız. 6 kere x 6x, 6 çarpı eksi 4 eksi 24, eksi 5 çarpı artı 2x ne olur? Eksi ile artının çarpımı eksi olur. Bu işaretlere dikkat ediyoruz. 5 kere 2x 10x. Şimdi bununla şunu çarpacağım. Eksi 5 çarpı artı 1 eksi 5. Artı bir de burada ne var? 40 var. Bakın parantezlerden kurtulduk. Şimdi benzer ifadeleri toplayıp çıkaracağız. Sabit terimleri toplayıp çıkaracağız. Hemen bakalım.
6x eksi 10x. Ne olur? Büyük olan bu olduğu için bundan bunu çıkarıyorum. 4x. İşaretler farklı çünkü. Ama nasıl eksi 4, nasıl 4x? Eksi 4x. Sonra geliyoruz buraya. Eksi 24, eksi 5. Eksi 24, eksi 5 daha eksi 29. Değil mi? Eksi 29 artı 40. Hemen ne yapıyorum? Eksi 29 artı 40. Böyle bir durumda ne yapıyorduk biz? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorduk. 40'tan 29'u çıkarırsak 11. Ama nasıl 11? Artı 11. Bu şekilde. Şimdi şu her zaman bu şekilde çıkmaz. Bazen de problem şeklinde çıkar. Arkadaşlar bu şekilde bir şeyle karşılaşırsanız ne yapıyorduk biz? Bunların yerine herhangi bir sayı veriyorduk. Diyelim ki otobüste hani hangi işlemi yapmamız gerektiğini anlamak açısından. Diyelim ki bir otobüste bunun yerine ne yazayım? 36 yolcu vardır. İşte 10 yolcu iniyor, 5 yolcu biniyor. Böyle bir durumda ne yaparız biz? 36'dan 10'u çıkarırız. Sonra da 5'i ekleriz değil mi? Ne olur o zaman bakın. Biz ne yapacağız demek ki? 9x eksi 6'dan 2x eksi 5'i çıkaracağız. Neden? Çünkü arkadaşlar ne diyor? Bir otobüste 9x eksi 6 yolcu vardır. Durduğu ilk durakta 2x eksi 5 yolcu inip x artı 5 yolcu bindiğine göre otobüs duraktan ayrıldığında içinde kaç yolcu vardır diyor. Ne yapacağız o zaman? Şuradaki ifadeden ilk önce inen yolcuları çıkarmamız gerekiyor değil mi? O zaman ben ne yapacağım? 9x eksi 6'dan 2x eksi 5'i çıkaracağım. Çıkarma işlemini direkt yapamıyorduk. Ne yapıyorduk bunu? Toplamaya dönüştürüyorduk. Şunların işaretini değiştiriyorduk. Eksi 2x olur. Bu da artı 5 olur. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradaki ifadeleri ne yapacağım? İşlem yapacağım benzer ifadeleri. Ne olur o zaman? 9x'ten 2x çıkarırız değil mi? Çünkü bu pozitif, bu negatif. 9x'ten 2x'i çıkarırsak 7x kalır. Sonra geriye ne kaldı? Eksi 6 ve artı 5 kaldı. Bu büyük, bu küçük. İşaretler farklı olunca mutlak değeri büyük olandan küçük olanı çıkarıyorduk. 6'dan 5'i çıkarıyoruz. 1. Ama büyüğün işaretini koyuyoruz. Eksi 1. Bu kadar yolcu indiğinde 7x eksi 1 oluyormuş. Şimdi bu kadar yolcu bindiğine göre diyor. Tabi bu 5'i 36'yı ben sembolik olarak verdim. Hangi işlemi yapacağınızı bilin diye verdim. Bundan neyi çıkarmamız lazım? Bu bulduğumuz sonuç bu kadar yolcu bindiğine göre buna neyi eklememiz lazım? X artı 5'i eklememiz lazım. Hemen ne yapıyorum? 7x eksi 1'e X artı 5'i ekliyorum. Eklersek benzer ifadeler 7x ve x'tir. X'i de pozitif. Topluyorum o zaman 8x. Eksi 1 artı 5 ne olur? Biri negatif diğeri pozitif olunca büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyarız. 5'ten 1 çıkardık 4. Nasıl 4? Artı 4. Demek ki toplam bu kadar yolcu vardır. Şimdi arkadaşlar şöyle problem şeklinde bir tane daha var. Yandaki dikdörtgenin kenar uzunlukları cebirsel ifade olarak verilmiştir. Buna göre bu dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifadeyi bulalım demiş. Şimdi burada çevresini istersek şöyle teker teker toplayabiliriz. İstersek şu ikisini toplayıp 2 ile çarpabiliriz. Veya şunu 2 ile çarpıp şunu 2 ile çarpıp hepsini toplayabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? İsterseniz şurası 3x artı 5. Şurasıyla şu kenar aynı uzunlukta değil mi? Şu kenarla da şu kenar aynı uzunlukta. O zaman iki tane bundan, iki tane de bundan kenar yok mu? Yani 3x artı 5 ise şurası da 3x artı 5 olur. 7x eksi 4 ise şurası da 7x eksi 4 olur. Şimdi o zaman böyle bir durumda istersek hepsini teker teker toplayabiliriz. Toplayalım. 7x, 3x daha 10x, 7x daha 17x, 3x daha 20x, 20x. Sayılara bakalım. Eksi 4 artı 5 ne olur? Artı 1 olur. Artı 1 eksi 4 eksi 3 olur. Eksi 3 artı 5 ne olur? Artı 2 olur. Bu şekilde yapabileceğimiz gibi, hocam ben böyle zihinden yapamıyorum diyenler varsa çevre formülümüzü biliyoruz. Biz ne yapıyorduk? İki kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Çevre formülümüzde 2 çarpı A artı B diyorduk. Ne yapacağız o zaman? 2 çarpı bir kenarla diğer kenarı toplayacağız. 3x artı 5 artı, tabii şunu böyle büyük paranteze alayım karışmasın. 7x eksi 4. Şu şekilde işlemimizi yapabiliriz. Ne olur bakın 2 çarpı bu benzer ifadeleri topluyoruz. Ne olur? 10x artı 5 eksi 4 artı 1 olur. Ne yapıyorduk biz bunu? Parantez içine dağıtıyorduk. Ne olur o zaman? 2 kere 10x 20x, 2 kere artı 1 artı 2 olur. Bakın aynı sonucu bulduk. Gördünüz mü? Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çok aşamalı bir sorumuz var. Buraya bakarsak şurada verdiği ifadelere göre toplama veya çıkarma yapacağız. Ta ki şurayı buluncaya kadar. Şimdi bakın şurada ne demiş? Şununla şunu topla demiş. Toplama işleminde biliyorum ki benzer ifadeleri kendi aralarında, sabit terimleri kendi aralarında topluyoruz. 6x eksi 5x. Bu pozitif, bu negatif. O zaman bundan bunu çıkarıp büyüğün işaretini koyarız. 1x olur değil mi? 6x'ten 5x çıkarsa 1x kalır. 1x yerine biz x yazabiliriz değil mi? Bunun katsayısı zaten burada görünmez bir 1 var. Onu yazmıyorum artık. Geriye ne kaldı? Artı 7 eksi 8 kaldı. 8'den 1'i çıkarıyorum. Pardon, 8'den 7'yi çıkarıyorum. 1 ama nasıl 1? Eksi 1. Bakın şu işlemin sonucunu bulduk. Şimdi ne yapacağız? Şundan şunu çıkaracağız. Çıkarma işleminde biliyoruz ki biz ne yapıyorduk? İkincinin işaretini değiştiriyorduk. Şundan şunu çıkaracağız değil mi? O zaman çıkarma işlemi şunun işaretini değiştirir. Eksi x yapar. Şunun işaretini değiştirir. Artı 1 yapar. Ne yapacağım şimdi? Şu ifadeyle şu ifadeyi toplayacağım. Eksi 5x eksi 1x daha ne olur? Eksi 6x olur. Eksi 8 artı 1 ne olur? Eksi 7 olur. Şimdi bize ne demiş? Şu iki ifadeyi topla demiş. O zaman ne yapacağız? Bir tane x var, eksi 6 tane x var. Hangisi büyük? Bu büyük. O zaman bunun işaretini koyacağız. Toplamada öyle yapıyorduk. 6 tane x'ten bir tane x çıkarsa 5x olur. Geliyorum sabit terimlere. Eksi 1, eksi 7 daha ne olur? Eksi 8 olur arkadaşlar. Bu kadar. Bu da bu videonun son sorusu. 4x kare eksi y artı 5a eksi 4. Burada benzer hiçbir terim yok. Değil mi? Cebirsel ifadesinde katsayılar toplamını bulalım demiş. Şimdi ben size katsayıları anlatırken demiştim ki bilinmeyenlerin yanındaki ifadeler katsayıdır. Bir de sabit terimimiz katsayıdır. Şimdi burada bilinmeyen ne var? X kare var. Başındaki katsayı nedir? 4'tür. Ben bunu artı 4 olarak alabilirim. Çünkü toplama yapacağım ya, karışmasın diye. Burada diğer bir bilinmeyenim y var. Bunun başında ne vardı? Gizli bir 1 vardı değil mi? Ne yapıyorum o zaman bunun katsayısını? Eksi 1 olarak alıyorum. Eksi 1. Sonra diğer bir bilinmeyenim a var. Başındaki katsayı nedir? Artı 5'tir. Bunu da artı 5 olarak alıyorum. Ve geliyorum. Burada bilinmeyen yok. Bu bizim sabit terimimiz. Sabit terimimiz.
Ve arkadaşlar sabit terimi de her zaman katsayı olarak alıyoruz demiştim. Ne yapacağım o zaman? Eksi 4'ü de diğer bir katsayı olarak alacağım. Toplama ve çıkarma işlemlerinde ben kolay yoldan bulun diye pozitifleri bir grup yapın demiştim. Artı 4 ile artı 5'i toplarsak artı 9 olur. Negatifleri de bir grup yapalım. Eksi 1 eksi 4 daha eksi 5 olur. Şimdi bu ikisini topladığımız zaman cebirsel ifadeler tam sayılarda toplama işlemi yaparken biri pozitif diğeri negatifse büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorduk. 9'dan 5 çıkarsa 4 ama nasıl 4? Artı 4. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.